Arkadaşlar G T A Online'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Barış'la beraber off road yapacağız. Bakalım jiplerimiz ne kadar güçlü görmeye çalışacağız. Kanka nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk kankam. İyiyim. Sen nasılsın kankam benim?
İyiyim ben de kanka. Bakalım jipimiz ne kadar güçlü kanka. Seninkisi benimkini parçalar, ikiye böler, sekize çarpar.
<laughs> Yok yok kankam. Seninki eski model ya. Beni haşlı dersin.
Kanka eski model ama iyi gibi duruyor değil mi? Sanki böyle güzel bir duruyor.
Şey kanka bu
Kanka. Evet, bir şey diyordun kanka.
şey var ya, Şimşek McQueen'de bir tane, Şimşek McQueen'de bir tane eski araba vardı. Ona benziyor aynı.
Ha, aynen öyle, doğru vallahi. Nereden aklına geldi? <laughs>
<laughs>
Helal olsun vallahi. Kanka şimdi e, yolun aşağısına doğru ben iniyorum yavaştan.
Efendim.
Şu karşı dağa doğru gitmeye çalışalım.
Tamam.
Haydi bakalım, ben yapıştırdım.
Tamam. Giremem arkana.
Kanka benim çıkamadığım yerlerde artık sen arkadan iteklersin.
Tamam tamam kankam.
Kanka?
Kankam.
<laughs> Ya kanka.
Geliyorum şimdi.
<laughs> Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için videoda, tamam mı, bunu izlerken lütfen kendine çok dikkatli bak.
Tamam tamam tamamdır.
Kanka yok oldun, geri geldin.
<laughs>
Muazzamdı ya. Kanka vallahi benim araçtan değişik değişik sesler çıkıyor ama bakalım.
Kamsin araç doğru gidiyor evet.
Evet evet, zor gidiyor. Benimki hani sanki artık ömrünün son damlalarını yaşıyormuş gibi.
<laughs>
Kanka yalnız yol da yol ha.
Bu yolda hakikaten felaket manzarası da var.
Ben bayağı beğendim yolu.
Kanka ben C'ye basıyorum. Şey, V'ye basıyorum pardon kanka. Arabanın içinden nasıl görünüyor? Kanka arabanın içinden efsane görünüyor sanki.
Değil mi? Ben de baktım arabanın içinden.
Kanka az ileride arabaları değiştiririz. Bir de öyle yapalım.
Hiç fark etmez. Senin araba çok iyi ya. Sen böyle geç kanka benim yanımdan, ben seni göreyim böyle. Heh.
Tamam.
Oh kanka senin araba biraz şey ya. Acayip derecede canavarımsı duruyor be maşallah.
<laughs>
Offroad maceramız bayağı iyi ya. Kanka güzel ha, çok keyifli be. Bir de bunu direksiyonla falan oynadığını düşün kanka.
Kanka bu araba var ya efsane bak ben bu bariyerler var ya.
Hı.
Bariyerler bana geçmiyor resmen. Bariyerlerin üstünden geçiyorum ben. Baksana hiç sanki bariyer yokmuş gibi. Gördün mü kanka?
Kanka sana... Kanka şu an ben seni full seni izliyorum. <laughs> Kanka felaket takla attım valla.
<laughs> Bariyer sanki yokmuş gibi. Tam, kanka, tam karşıdan gidiyorum böyle.
Tamam oradan git kanka. Ben de geleyim bir tırmanmaya çalışayım bakalım.
Tırmanırsın herhalde kanka. Kanka araba hiçbir şey dinlemiyor yani. Dağ taş debet direkt çıkıyor. Oha.
Allah bırakma bırakma bırakma.
Evet. Sonunda külüstür arabayla çıkabildim.
Gelebildin mi kanka? <laughs> Yok kanka.
Külüstür arabayla dağ manzarası şov. Kanka yalnız G T A'nın dağları da bayağı iyiymiş ya.
Aynen kanka, şu solda bir tane ev gibi bir şey var sanki. Bakıyorum hemen. Yok, burada başka bir şey var. Ne varmış burada? Aa.
Harbiden benim Jeep çok zorlanıyor ha. Bayağı zorlanıyor.
Hı. Kanka burada şey dağcılar var. Allah Allah.
Aa!
Ne var burada?
Kanka mekan harika.
Kankam stand var burada. Ne suyu artık içecek falan var burada kankam. Aha buradan bir şey aldım ben.
Kanka. Burası bayağı güzel bir yermiş. Bu ne?
Kanka bu adam kamera çekiyor. Gel selfie çekelim. Bizi çek. Bizi çek.
Kanka biz böyle geçelim. Abi bir de buradan çek.
<laughs>
Heh.
Bu adam sigara içiyor kankam açık alanda. Hemen dövelim.
Kanka. Eyvah.
Oha, yumruk attı bana. <laughs> Kankam tek yumrukta bayılttın adamı.
Kanka kanka pardon kanka.
<laughs>
Kanka kontrolümü kaybettim, kusura bakma.
Bir şey olmaz kankam.
Kanka bizi polis şu anda arıyor da polis ne alaka, buraya nasıl gelsin polis?
Aa kankam.
Aa kanka sen yaratığı bana verdin.
Yaratıcı sana ver. Aynen öyle.
Hello, don't say anything.
Kankam sen git, ben arkandan giriyorum hemen.
I've got a job.
Tamamdır.
Job is so hot, I need someone I've never met by an
Şöyle.
Kankam bu araba da efsane gidiyor ama.
ex-government facility I've never in a godforsaken corner of the state I never want to.
Oo.
Oo ka- kanka. Şuradaki ne?
Efendim. Kankam bilmiyorum, gidelim bakalım istiyorsan.
Offroad'a devam mı? Oraya bakalım mı?
Beyaz Saray'a benziyor. Kanka is- istediğini yapalım. Offroad'a devam edelim istersen, sonra bakarız ona.
Şimdi biz...
Kanka ben aşağı yuvarlandım uçtum.
Kanka aa, oha seni gördüm ev.
Havaya uçtum.
Kanka sen diğer dağa da tırmanıyorsun bakayım.
Buna gücü yetmezse seninki kanka her türlü tırmanır buraya. Kankam sen nasıl gidiyorsun ya? Vallahi billahi.
Kanka o ne be? Harbi bu çok güçlüymüş. Bu ne böyle?
Kanka ben her- herhalde oraya yarım saatten de gelirim. Geliyorum geldim.
Aa kanka buranın şeyi otoparkına bağlıymış bu kumlu yol.
Hmm.
Bu nasıl jip ya? Kanka buradan hemen bir haritaya bir bakayım. Offroad çizelgemiz bakalım nerede?
Tamam tamam.
Kanka arka taraflarımızda daha mükemmel dağlar var. Acaba şuralara doğru yardıralım mı bir daha?
Yardıralım kankam. Sen nereye gidersen hemen arkandan geliyorum bu külüstürle.
Kanka şöyle dağa doğru gidiyorum ben.
Hadi bakalım.
Onun avradını!
Kanka, ne oldu? Kim öldürdü kankam seni?
Kanka ben arabanın önüne çarptım, patladım.
<laughs> Kankam ben dedim biri öldürdü. Aha. Kankam arabanın efsane patlamış.
Oha. Evet.
Hakikaten efsane patlamış. Sen neredesin kankam? Hemen yan yolda alıyorum seni. Almaya geliyorum.
Evet ya, kanka ben muhteşem bir araba buldum, bayılacaksın.
Vallahi.
Bayılacaksın vallahi.
Hı.
Artık dağlara bununla çıkıyorum.
Bakalım bakalım.
<laughs>
<laughs> Offroad'da buna devam.
Kanka offroad'ı bununla yapsak olur mu?
Olur kanka. Deneyelim bakalım.
Kanka buradan yapıştırıyorum ben.
Tamam.
Kanka yapıştırırken bari ağaca takılmayaydım ya. Oo güçlü. Güçlü kanka, daha bir metre çıkamadı. Aman Allah'ım.
Oo. Kan buranın da efsane manzarası var ama. Ben ben yuvarlanacağım galiba. Yok yuvarlanmadım tamam. Kanka ben dedim herhalde oyundan birileri geldi öldürdü.
Ha yok kanka, araba bir çakıldı, burun üstü var ya, bir patladı.
<laughs> Kanka buralar ne böyle? Kan bu daha efsane.
Kanka şöyle bir poz verelim mi yan yana? Bence kapak fotoğrafı bile olur.
Tamam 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 tamam. Hemen yanına yaklaştım böyle. Oo, oo, efsane.
Şöyle ar- arkaya doğru mu alayım şöyle? Şöyle mi alayım?
Arkaya doğru al kanka. Arka, aynen öyle. Benim arabanın önü efsane şu an. Seninki de efsane. Optimus Prime.
Tamamdır, süper. Kanka şimdi şöyle mi gidelim? Kanka bu nasıl dağ, kurban olayım.
Tamam kanka. Kanka burası çok güzel. Dikkat et yuvarlanma da kanka.
Vallahi gidebilirim.
Kankam efsane gidiyor ama.
Offroad'da bayağı iyiymiş.
Kanka orası yola bağlı. İstersen sağdan gidelim. Sağda gerçi yola bağlı.
Tamam, sağa doğru gidelim.
Sağda gerçi ana caddeye bağlı.
O zaman şu karşı dağa doğru.
Direkt karşıya mı geçelim? Tamam hemen karşıya yağ yağdıralım.
Yine kesin patlayacağım ben.
Ben kanka bu sefer ben gidiyorum bakalım önce. Ben patlayacak. Oha kanka uçuyorum. Uçtum. Patlamadım. Oo kankam burada akarsu var. Efsane ama atladım.
Ben sıkıştım mı ya? Heh.
<laughs>
Kamyon da iyi tırmanıyor kanka. Ben çok şey yaptım da kötüledim de iyiymiş.
Vay be.
Kanka dallara çarpınca dallar eğiliyor be. Ne kadar gerçekçi oyun.
<laughs>
Hadi be oğlum. Hadi be. Yapıştır be, sen yaparsın.
Kan benim bu kirsi de efsane gidiyor ama. Kan sağda nehir mi var, bana mı geliyor?
Kanka senin
Aynen nehir var değil mi? Akarsu var pardon.
şey akarsuya dalalım mı bir bakalım mı?
Bakalım kankam. Akarsudan çıkabilir miyiz acaba? Oo
Oha çok iyi be. Tırman lan tırman lan tırman, bırakma.
kankam. Bu arabayla bir yürüyüş, sürüş yapsana sen bir kankam akarsuda. Efsane gidiyor.
Kanka ben şu an zaten artık takıldım.
Tamam ben sana doğru geliyorum kankam. Bundan sonra beraber devam edelim. Yolda araba bulana kadar. Gel kankam.
Aa battı galiba. Şey yapayım mı? Geri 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 ana yola gideyim mi?
Gel sen.
Sen
İstersen kankam sen bu arabayı sür bence kankam.
Yo yo kanka sen kullan.
Ben de yandan süreceğim.
Sen kullan sen kullan sen kullan kanka, ben seni izleyeyim daha iyi olur. Sen kullan, ben senin şey yaparım. Karakteri yandan gösteririm. Daha da güzel olur.
Tamam.
Heh. İçeriden göstereceğim şimdi karakteri. Bak şimdi sen kullanırken nasıl şov oluyor bak. Oo kanka of süper görünüyorsun valla. Gözlükler yakıyor.
<laughs> Benim Niga.
Offroad maceramıza devam ediyoruz. Kanka ne <laughs> offroad mu yapıyoruz? Toprakla savaşıyor muyuz belli değil ya.
<laughs>
Aa, arabanın içinde bir, birisi çok fazla sigara içmiş var ya, ön taraf dolu ya.
Oo. Hmm. Kanka şu manzara nasıl böyle? Oo, buradan yardırayım böyle kankam.
Oo. Kanka bence buradan bizim ölümümüzü... Kanka aşağı doğru düşer ölürsek videoyu bitiriyoruz. Ölmezsek devam.
Tamam tamam. Arabayı toplayamıyorum. Şimdi topladım.
Oha çok iyi, çok iyi, çok iyi toparladın şu an var ya. Oo.
Arabanın bagajı uçtu. Kaportaları falan uçtu.
Kanka kapılar nereye gidiyor?
Aha da buradan bakalım ne diyeceğiz. Evin çatısına.
Aa burası neresi ya?
Hadi evin.
Aa, kapı mı açıldı?
Oha kapıyı kırdım.
Aa kanka villayı çok merak ettim. Burası neresi acaba?
Hemen bakalım. Burası da güzel bir şey.
Kanka bayağı değişik bir yer. Burası ne böyle?
Hmm. Buradan çıkış yok.
Vay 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 vay.
<laughs> Araba mefta oldu kanka. Gitmiyor. Tekerlekler yamuldu.
<laughs>
Kanka arka tekerleklere baksana mı? İçe gömülmüş.
Harbiden yeni fark ettim ben.
Görebiliyor musun? <laughs> Kanka deniz de güzel gözüküyor ama.
Deniz güzel valla.
Oo.
Kanka imkansızları başarıyorsun be.
Eyvah eyvah.
Helal olsun.
Kanka araba yani <laughs> araba mefta.
O nasıl güzel taklaydı.
Şu an araba gitmiyor kanka.
Araba şeye döndü. Bana para ver, bana para.
Kanka, aynı öyle oldu valla. Dur yeni bir tane araba bulabilsek güzel olur aslında.
Evet.
Kam nereden bağlanayım? Buradan bağlanıyorum direkt. Bana çarparım.
<laughs>
Çıkar mı? Buradan çıkmaz. Çıkmaz buradan sanki.
Kanka sen bunu düz duvara bile tırmandırırsın. Bence deneyelim. Orası çok güzel bir challenge. Heh. Aynen öyle. Haydi be.
<laughs> Kanka yandan geç.
<laughs> Resmen bir tane şarkı vardı. Yıkılmadım ayaktayım. Dertlerimle baş başayım.
Kam çıkmıyor. Dur bakalım. Geri geri nasıl çıkacak?
Bence ne yapalım biliyor musun kanka? Videonun son dakikasındaki challenge ne olsun biliyor musun?
Ne yapalım?
Şu anda biz buradayız ya. Bu yolda duralım.
Evet.
İkimizden birisi yoldan geçen arabalardan bir tanesini durduralım, tamam mı? Bu duvara hangi arabayı tırmandırırsak o kazansın.
Tamam. Tamamdır. O zaman kanka arabanı ben bu arabayı alıyorum kanka.
Ben şimdi iniyorum arabadan.
Bakın bu araba nasıl olacak.
Ben bunu aldım. Alamadım.
Tamam.
Araba gitti.
Aha arkamda kanka bir sürü araba var.
Ben şey hammer aldım kanka. Sanırım çıkmayabilir.
Oo.
And yet you want to leave.
Don't care of your welfare, so we won't have to live in fear.
Hadi lan, hadi lan, çık lan. Kanka kazandım ben. <laughs>
<laughs> Kankam ama seninki çok basit çıktı. Neler oldu?
Kanka niye böyle çıktı ben anlamadım. Bu araçta bir hile mi vardı?
Kankam bilmiyorum. Bir daha deneyelim mi? Kankam ama orası kankam sanki senin tam alanlık. Ama efsane çıktın kankam.
Kanka tam şuradan mı çıkayım? Buradan ama dik buradan. Heh.
Bakalım buradan çıkıyor benimki. Benimki yok, çıkamıyor. Ben yeni bir tane araba aldım kendime.
Ka-
Bu arabayı beğenmedim.
Kanka ben nasıl nasıl çıkardım bunu? Yanlış yerden mi çıktım ben acaba?
Yok kankam gayet güzel çıktım valla. Acaba kankam başka yerden dolanıp beni mi trollüyorsun yoksa?
Yo Allah çarpsın kanka çıktı. <laughs> Allah Allah.
Kankam benim arabam geldi.
Araç çıkmıyor şu an biliyor musun? Haydi bakalım. Düz duvara yapıştır yapıştır bas gaza. Oo kanka ben onu nasıl çıktım yemin ederim tebrik ediyorum. Hadi lan bırakma lan bırakma. Lan tam.
Allah Allah kankam çıkamıyoruz. Sen az önce nasıl çıktın hareketten kankam?
Kanka yemin ederim ben de anlamadım. Döndüm fıs diye çıktı araba.
Kankam ben sana bir şey diyeyim mi? Bizim bu ihtiyar sanki oraya çıkacak gibime geliyor.
Kanka galiba yine çıktım.
Kankam Allah Allah.
<laughs>
Ben
Kanka uçtun yemin ederim harikaydı. Kanka birazcık daha sağlı çıkmayı dene. O
Tamam araba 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 araba. İhtiyar kaçıyor. Dur onu almam lazım. Dur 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 bir dakika.
kanka hemen onun peşinde.
Hemen onu peşiyorum ben hemen peşiyorum. İnşallah araba kaybolmaz. Hemen onu alıp geliyorum kanka. İhtiyarı alıp geliyorum. Oha bu araba nasıl hızlı gidiyor? Kanka bu araba yalan oldu herhalde. Bu araba da çok hızlı geldi.
Kanka galiba aralarında en kullanışlı, en rahat bir şekilde giden şey. Bu benim kullandığım. Bak bence sen bunu al kullan kanka, bayılacaksın.
Tamam. Tamam hemen bir tane aynısından alıyorum. O ihtiyarı bulamadım ben.
Evet. Tam. Haydi be. Kanka sağdan çıkıyor, soldan çıkıyor. Bir tek çıkamadığın nokta lan. Bırakma lan. Bırakma lan. Bırakma.
Sizi aşağıya doğru iteyim kankacığım, buyurun.
Kanka polisi itme. Sana satışı.
Aha, ben polis.
Helikopter geliyor.
Helikopter mi geliyor?
Hmm. Kanka sana, sana mı geliyor polisler?
Ana. Şu an polisler benim peşimde kanka, ben gidiyorum.
Benim de peşimde polisler. Tamam. Şimdi benim peşime geliyorlar. Kanka bence bir tane de araba bulalım. Bir offroad macerası da yapalım. Ama arabaları nereden bulacağız?
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle kanka. Güzel iki tane bir araba bulalım.
O zaman kanka offroad videosunun ikin, ikincisini çekelim. İkincisini de aynı arabalarla, başka arabalarla yapalım, olur mu?
Tamam, olur olur kanka.
Tamamdır. O zaman kanka şeye karşı, bu polislerin manzarasına karşı videoyu yavaştan kapatıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni offroad maceralarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.